Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, elli sekizi yerli üretim olmak üzere altmış bir ilacın daha Sosyal Güvenlik Kurumu'nun geri ödeme listesine alındığını duyurdu.
Bize var. Şimdi buradan
Işıkhan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Sosyal Güvenlik Kurumumuz tarafından yapılan düzenleme ile elli sekizi yerli üretim olmak üzere altmış bir ilacı daha geri ödeme listesine dahil ediyoruz. Böylelikle vatandaşlarımıza daha etkin hizmet sunmak için bu yılın Ocak-Ekim ayları döneminde üç yüz doksan yedi ilacı geri ödeme kapsamına aldık ifadelerini kullandı.
Mi? İnşallah yanlış yere koymadık ya.
Geri ödeme listesinde yer alan ilaç sayısını sekiz bin yedi yüz seksen altıya çıkardıklarını bildiren Işıkhan, ilaçların hastalara şifa olmasını temenni ederek vatandaşlara sağlıklı ömür diledi.
Yedi tane.